Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Growtopia oynuyoruz. Aynen. Ben bu ben çok eskilerden kasmıştım, biraz daha kastım hatta. Yani böyle bir, ben böyle şeyler aldım bunlardan, yani bakın şunlardan. Yani buraya böyle koyuyorum, atmışlar. Bu dünyayı ben ele geçirdim, böyle parkurlar yaptım. Yani buraya koydum çünkü bu, ben yani hep böyle dünya arıyorum onun için koymaya. Ben, ben hep buraya teleport oluyorum bazen böyle. Yani burası böyle öyle iyi ki yani, yani ben burayı ele geçirdim yani. Yani aslında burası ele geçirilmişti ama burayı asla kırmamalıyım yani. Birileri alırsa yandık. Kim aldıysa o çok şanslıdır. Bak parkur. Ben yapayım arkadaşlar hemencik size. Tabii bu lavları neden koydum derseniz hem güzel hem de böyle oradan parkurları daha hızlı yapmak için. Bak buradan atlıyorsun ya, şurada var. Buradan atlayamazsın yani. O tepeyi de koyayım. Şöyle koydum herhalde. Heh. Bak girdi sanmıyorum da. Çıt. Çıt çıt. Çıt çıt. Evet. Burayı da atlamasınlar oradan diye yaptım. Hatta biraz daha yukarı yapayım da oradan böyle çarparlar. Burayı az önce açmıştım. Şu kapattım böyle burayı değerler diye giderler. E işte. Yani güzel parkur yaptığımı düşünüyorum. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Buraları da koyalım yani. Yani o kadar çok basit olmasın yani. Basit parkurları sevmem ben. Zor parkurlar istiyorum. Evet, birazcık zorlaştıracağız bu bölümde. Şöyle. Durmak yok, durmak yok bu, bu parkurda. Ben duruyorum ama koymak için. Ben iyi parkurum. Aa, şöyle. Aa, bu parkuru bence geçem, hiç kimse geçemedi. Görmedim yani. Geçtiklerini hiç görmedim. Sadece ben geçebildim bu parkurda. Abi öldüm bak. Bu çok, bu çok iyi olmuş bak. Orada duramaz yani, A F K kal kalamaz yani. Ben diyelim çok zor yaptım. A F K bırakayım diyecek ama şu aralarda bıraktım. Allah, ama bak çok zor işte. Bak lavları görüyor musun arkadaşlar? Bakın öldüm. Ben birazcık kasıyorum. Bak ben burada aslında ben buradan atlayabilirim ama Aa, burası zor ya. Ben burayı geçemem. Bir kere geçemem. Koymadım. Burada da beklemezsin.
Burada da. Ama kimse gelmiyor yani. Oraya da yap, yapsam ben ölürüm yani. Kanka yapsana ya. Herkes çıkıyor baksanıza arkadaşlar. Bu parkuru yapıyorum yapıyorum kimse bakmıyor. Abi. Oğlum bayağı zor yapmışım ha. O lavlar bayağı iyi. Bak lavlar. Bak bu lazerler de iyi. Bak ben lazerlerden korkuyorum aslında. Lazerler bayağı güçlüymüş. Ben acaba teleport yapsam mı oraya? Ya yapsan kanka bak ben yapamıyorum, sen bari sen yap, adını yaz, yaz, yazmam lazım. Böyle parkurlar yapıyorum. Ama ben yapan kişileri, win yapan kişinin adını ben yazarım. Win yapamayan kişilerin adını yani win yapamayan kişilerin adını oraya yazarım. Ya abi bayağı zor. Ya ben bile yapamıyorum, bu ne? Aa zengin adam. Oo, o bende var. Oo tamam. Aa, bak işte konuşurken şey oldu. Konuşurken böyle oldu. Ay. Bunlar çok güzel oldu bak. Şunu koydum. Çok iyi. Ya abi lavlar da, ama lavlar çok zor ya. Lavları birazcık kaldırsam mı diyeceğim de. Aa yaparsın. Aha, aha. Ben yapamıyorum da sen yapacaksın. Ben parkurların ustasıyım ya. Parkurların ustası yapamasın. Bu adam yaptı. Ya baksana. Arkadaşlar ben bunu bir saatte yaparım anca. Birazcık kolayla, birazcık hile yap yapamıyorum bak buradan. Bak herkes yapamıyor. Çıkıyorlar böyle. Ben bak uğraşırım. Bir onda komşu. Ay onda kalmamıştı be. Abi korkuyorum. Ya bu lazerler çok güçlü ama ya. Ya lazerlerden ben duramıyorum yani. Arkadaşlar yani lazer çok yani ne bileyim ben. Lazerler çok kötü. Yani parkur bayağı zorlaştırıyor. Hiç bu parkuru bunları yapmadım. Ben şunu yaparım. Ya böyle yapacağım ben. Ya oğlum ben ne? Bu parkuru kimse yapamaz. Oraya bir V ile koyarsam herkes yapabilir. Ya bak oradan ben fışlayayım. Denk. Ben buradan bir getirdim. Bir tane daha yaparsam değersem ölürüm. Ama o ölürüm. Ya bana değeceğim. Aa baksana. Oradan gidiyormuş.